LOL kızların moda evine hoş geldiniz. Dur köpüş dur, beni bekle.
Dur pembe kız, sen de beni bekle arkadaşlar. Ben mavi saçlı lol bebek. Hoş geldiniz.
Ben de mor elbiseli bebek, hoş geldiniz.
Ben de beyaz saçlı lol bebek. Hoş geldiniz.
Ben de pembe saçlıyım, güle güle.
Benim saçlarım da rengarenk ve ben yukarı çıkmak istiyorum. Ben de kedi kız arkadaşlar, merhaba. Ee, rengarenk saçlı lol bebek. Beni bekle. Beraber yukarı çıkalım mı?
Ben de pembe saçlıyım arkadaşlar, merhaba.
Ya ben yukarı çıkmak istiyorum. Oyun oynamak istiyorum orada. Ay, kapı açıldı.
Merhaba arkadaşlar, köpüş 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 köpüşümü gördünüz mü? Ah köpüşüm, korkma, arkadaşlar seni çok seviyorlar.
Evet arkadaşlar, biz de Köpüş'ü çok seviyoruz. Siz de onu çok seviyorsunuz değil mi? Köpüş, iyi misin tatlım?
İyi iyi ablası, sen merak etme, onu, o çok iyi. Kar mı yağıyor dışarıda, inanmıyorum.
Ben de diyorum havalar neden soğudu böyle? Çünkü sen çıplak geziyorsun ondan. Üstüne uygun bir şey giysene.
Tartışmayın arkadaşlar. Merhaba, ben kırmızı şapkalı ve çok acıktım, havuç yemek istiyorum.
Afiyet olsun sana kırmızı şapkalı kız. Ben de dışarı çıkmak istiyorum. İnekleri görmek istiyorum. Dışarıda inekler varmış.
Ördek de var, ördek de, bakalım ördeklere de.
Benim de köpüşüm var. Köpüş merhaba. İyi misin tatlım? Korkma, tamam mı?
Arkadaşlar şu elması alır mısınız yerden?
Geliyoruz geliyoruz. Peri prensesi geliyoruz. Elmasları toplamaya geliyoruz. Hadi dans edelim arkadaşlar hep beraber. Biz üçümüz birlikte geziyoruz.
Durun durun, beni unuttunuz ya. Ben de geleceğim sizinle beraber. Yukarı çıkmak istemiyorum. Arkadaş olmak istiyorum sizinle.
Arkadaşlarımı çok seviyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Burası bizim evimiz. Kızların, lol bebeklerin evi. Hepiniz hoş geldiniz evimize. Birlikte oyunlar oynayalım mı? Hadi aşağıda kırmızı abone ol yazısı var ya, onun üzerine bir kere tıklayın. Sonra beğenme işaretine basın. Bir de zil işareti var. Ona da basarsanız Her video attığımızda görürsünüz.
Abone oldunuz mu? Abone olanların şerefine davul çalacağım size. Hadi kızlar, oynamaya başlayalım.
Sakin sakin bağırmadan oynayın. Fazla gürültü yapmayın. Komşuları rahatsız etmeyin kızlar.
Gelin gelin arkadaşlar, elmasları toplayın. Burası da bizim makyaj odamız. Ah, şöyle pudralarımı süreyim. Bakın burada da albümlerimiz var. İki defa resim çektik şimdi. Bakın burada şarkı söylüyor bir arkadaşımız. Gördünüz mü? Beraber daha bir sürü albüm yapacağız. Ay, elması da alalım.
Hey mavi saçlı kız, ne yapıyorsun tek başına? Kıyamam sana, uykun mu geldi senin?
Uçuyorum uçuyorum, hop düştüm. Ay, nereye gidiyorsun kırmızı şapkalı kız?
Durun kızlar, beni de bekleyin. Ben de geleceğim sizinle. Mutfağa mı gidiyorsunuz?
Gelin koltukta oturalım ya. Koltuk istiyorum ben. Mutfakta dans edilmez ki. Gelin burada dans edelim. Arkadaş olalım beraber.
Durun durun, ben de geleceğim. Mutfağa geleceğim. Acıktım ya. Havuç istiyorum ben de.
Ben de çok acıktım. Ben de cupcake aldım. Geliyorum renkli saçlı kız. Arkadaşım bekle beni.
Dolabı açamıyorum. Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Sen de bir şeyler al. Gel bakalım mavi saçlı kız. Cupcake'im çok lezzetliymiş.
Siz yiyin, sonra balkona gelin, balkonda oturalım olur mu? Ben de burada havalanacağım. Of çok güzel, tertemiz mis gibi hava var.
Ben yedim havucumu, gidiyorum.
Aa, köpiş beni yalnız bırakmadı. Geldin mi köpiş? Hoş geldin. Gel beraber hava alalım burada.
Köpüş gel sen gel, balkondan düşersin sen. Ben gelirim senin yanına mavi saçlı kız. Çok güzelmiş gerçekten hava. Mis gibi çiçek kokuyor her taraf. Bahar gelmiş, görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde dışarıda çıkarız beraber.
Hadi sen konuş telefonla, ben gidiyorum. Hey kızlar, gelin gelin. Yeni bir arkadaşımız gelecek. İşte yumurtamız geldi.
Ya kızlar, yumurta geldi. Koşun gelin gelin. Bakalım arkadaşlar, yeni bir arkadaşımız gelecek. Acaba Saçları hangi renk?
Acaba elbisesi hangi renk olacak?
Tokası da olacak mı? Çok merak ettim. Geliyor, geliyor. İnanmıyorum. Çok tatlı. Hoş geldin.
Kar gibi bembeyaz saçları ve simsiyah elbiseli kız, hoş geldin. Aramıza hoş geldin.
Çok mutlu oldum ben de. Merhaba arkadaşlar. Bembeyaz saçlı kız.
Bakın arkadaşlar, evimizin listesi bu işte. Gelen arkadaşlarımız açık şu an. Kapalı olanlar da daha gelecek olan arkadaşlarımız. Daha bir sürü lol bebek gelecek evimize, biliyor musunuz? Bakın biz geldik. Bonbon geldi, Queen Bee geldi. Kapalı olanlar da gelecek olanlar ya. Tam yirmi tane kız olacağız yakında. Heyecanla bekleyin bizi, olur mu?
Kızlarla beraber köpüşlerimiz de gelecek. Sonra yeni yeni elbiselerimiz gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bekleyin bizi. Hoşçakalın.